BELEDİYE depremzedeye taksitle mezar sattı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin depremde eşi ve iki çocuğunu kaybeden depremzede vatandaştan mezar parası aldığı ortaya çıktı. Belediyenin kredi kartına taksitle ödeyebilirsiniz talebi üzerine acılı baba peki acımı kaça böleceksiniz diye bu duruma tepki gösterdi. Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Çetin Arık depremzedelere taksitle mezar satan Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne tepki gösterdi. Arık mecliste yaptığı konuşmada “Şimdi Cumhur İttifakı'na soruyorum. Depremde eşini ve iki çocuğunu kaybeden baba acısını tek taksitle ödemiş. Siz bu babanın hakkını kaç taksitle ödemeyi düşünüyorsunuz” dedi. Arık sözlerini şöyle sürdürdü;
*Depremin ilk günü Elbistan'daydım. Çok büyük acılara tanıklık ettim. Yüreğim acılarla dolu. Kızılay'ın çadır satma skandalından sonra daha kötüsü ne olabilir ki diye düşünürken acılı bir babanın anlattıkları kanımı dondurdu. Bakın acılı baba ne diyor? Vekilim, depremde eşimi ve iki çocuğumu kaybettim. Tam 9 gün sonra cesetlerine ulaşabildim. Defin için Kayseri'ye getirdim. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin uygulaması kadar hiçbir şey canımı yakmadı. Benden mezarları için para istediler. Depremzede olduğumu, her şeyimi kaybettiğimi söyledim. Kredi kartıyla ödeme yapabilirsiniz dediler. Peki acımı kaça böleceksiniz diye sordum. İstersem 12 taksit yapabileceğini söylediler. Ben bir milletvekili olarak yanıt veremedim. Şimdi Cumhur İttifakı'na soruyorum. Depremde eşini ve iki çocuğunu kaybeden baba acısını tek taksitle ödemiş. Siz bu babanın hakkını kaç taksitle ödemeyi düşünüyorsunuz diye sordu.